Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'un dördüncü bölümündeyiz. Piggy Parkour'u dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, bu parkurdaydık. Üçüncü bölümde en son burada kaldık. Şu incecik yere atlayamıyordum. <laughs> Düşüyordum. İnşallah atlarız. Evet, atladık. Hemen şaka mı bu ya? Şimdi yeniden atlamak zorunda kaldık. Evet, tamam. Yine mi incecik yerlerden mi? Neyse. Burası biraz daha kolay sanırım. Şöyle, evet, incecik yerlerden şöyle <laughs> yürüyelim. Evet arkadaşlar, bu parkuru da geçtik sonunda. Üçüncü bölümde geçememiştik. Sonlarına doğru geçemedim. Hayır. Neyse, artık o parkura geçtik zaten. Evet arkadaşlar, hangi oyunun gelmesini istiyorsanız, istediğiniz bir oyunu var, oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın videomuza. Abone olmayı da unutmayın. Evet, bu parkurda geçtim ama şöyle. Evet. Yine bir tırmanma var arkadaşlar. Burada bizi bekleyen şöyle can götüren <laughs> şeylerin arasında adını bilmiyorum. Bu arada donar yazıyor. Onu da bilmiyorum. Gene söyleyeyim. Bir kere daha söylemiştim. Neyse. Evet, şöyle yapalım hemen. Şu kenardan biraz geçecek. Heh, tamam. Evet, bitiyor hadi. Bitiyor. Burada yenilirsem. Hı. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bu. Evet. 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 Hadi. Hayır ya. Arkadaşlar. Neyse, o zaman hemen başlayalım geri. Yine buraya geçeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle. Hı, hemen şöyle şöyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Burada bir tane köpek var. Herhalde dışarıda. Evet. Buraya çıkmamıza gerek var mı? Bence yok. Şöyle atlarım. Aha, varmış. Çıkmamıza gerek varmış arkadaşlar, anlaşılan. Evet, gene gene şey, şey mi yapacağız yani? Neyse. Az önce de buradan geçmiştim ya. Bir şey diyeceğim, bunlar can yakıyor mu? Yok. Neyse, o zaman hemen şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ay hayır ya, ucundan şey yaptık. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Kaç kere söylediğimi de bilmiyorum. İstiyorsanız olun, istiyorsanız olmayın. Ben size bırakıyorum. Diretmeyeceğim. <laughs> Neyse. Şimdi bak şu ucundan.
Hı. Okey. Bu da okey. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu da okey mi? Hayır! Son anda! Abi şaka gibi ya. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen şöyle.